Deadlock wall here. Bak Q'm olsa.
Just break and go C, just break and go C.
Q buranın üstüne şey yapıyor mu? Q buranın üstüne çalışıyor mu agalar?
Two on C, two on C.
Open the door, open the door.
Aa, zıplayarak onu.
One pushed, left side, left side, left side. Great.
Çok iyi oldu.
Push on C. Deadlock on B.
Low as fuck, Omen is low and he's only one on C. Ah, ben de öldü diye bıraktım. Oh.
It's 1 HP.
Nice. Good try, good try. Valo'daki oynama zaten tracker.gg'den bakabiliyorsun canım.
For free.
Egecim vallahi şu an gitar piyasasına hiç hakim değilim ya. Bayağıdır alışveriş yapmadım o taraflarda.
Yes, bro, they are breach and raise.
I don't know.
What do you mean?
Ya o Omen öyleydi iyiydi. O Omen öyleydi iyiydi. Tık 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 diye. Nasıl ölmedi? Yakındık da halbuki adama ama zırh almış.
Okay, one more, one more, one more, one more.
You wanna go B or what?
I'm revealing on A.
Hey, okay.
Let's chill. Let's chill it.
Ready for
Okay. Atsınlar atacaklarını çocuklar.
Tell
Oğlum Raze ve Breach A'da combo niye yapmıyor şu an? Deli mi bu çocuklar? Wow, outlaw.
Smoke.
Thank you for the smoke, man. Very good smoke. Very early.
55, swing him.
Bir kill yeter. İyi, bir kill çıktı yeterli.
Link and side. Link and side. Omen and link.
Nice. Bak Lotus'ta bile Jett'i bir şekilde çalıştırabilirsem ben Jett'i mainlerim. Çocuklar. Nice one man. Güzel güzel. İyi, çok iyi bir eco round'tu bu arada. Hele bir de şunu vur sonra gel beni vur bu arada. Ha? Sen good try man, very good try. Aa! Lalis 5 tane abonelik hediye etti. Hayır. Lalis. Çok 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 teşekkür ediyorum Lalis'cim. Beni siz bu son dönemde gerçekten çok şımarttınız. Lalis'cim gerçekten eksik olmaman. Random attı ve biri Botrix'e geldi. Evet, chatbot'una geldi biri. Teşekkür ederim Lalis'im.
Take it for free, let's go, let's go.
Çok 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 sağ ol.
You smoke? I'm gonna reveal at one thing.
Botrix teşekkür et amık çocuğu chatte.
I think close.
Upstairs.
Botrix de teşekkür etsin.
Close, close, close.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmaman. Eksik olma. Heh, Smoke bu sefer güzel zamanlamayla attı çocuk.
You open the fake and you smoke it.
Raise on C, raise on C, raise on C.
Killjoy on it.
Artık takımla birlikte gitmek zorundayız. Neymiş efendim? Biz entry'mişiz. E tamam abi.
Watch your stairs.
Olursa entry. Nice.
You spike, maybe?
Right on stairs.
One stairs, raise out
Yep.
Both stairs, both stairs.
Nice.
Maybe I
Arkadan mermi mi geldi lan?
yes.
Nice. Çok güzel. So high. 3-1 yapıyor terbiyesiz Cypher. Aynen öyle. Ne münasebet. Wow, there are many here.
Above, above, above.
Come back C, come back C, fast, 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 fast.
Nice. Only one C, I guess. Killjoy C. Yes, right over there.
Fast.
Killjoy Waterfall. İyi çocuklar, iyi.
You went back CT, I think.
Şöyle bir 4 ya 3 el daha güzel olur. Adamların 2 Sentinel olduğu için. 2 Sentinel'lar olduğu için B'yi hiç yani egale ediyoruz direkt. B oynamıyoruz round başında.
City.
I've got the cross water.
Acaba benim hesap kaç puan şu an ya?
Deadlock city. Deadlock in
Onu nereden attı lan? Nice.
4, 4.
Great round guys. Lan vuramadı. Aa! Gerizekalı mısın sen? Abicim siz vallahi aptalsınız ya. Gerçek aptallarsınız ya siz galiba. Nice. İki maçtır bak. İki maçtır şöyle anlar yaşanıyor. Mal olmak lazım. Saçmalamayın çocuklar. Saçmalamayın güzel çocuklarım, sakın. Sakın kendinize gelin bakalım. Onların Deadlock da nereye attıysa ultiyi anlamadım ben de. O da ya bak yine Q'mu yanlışlıkla W'ye basacağım diye harcadım ya. Abi benim Q'daki rapid trigger'ı kapatmam lazım.
Two guys.
Q'ya dokunduğum anda Q atıyor çünkü.
Can reveal as well.
Su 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 supernova.
Maybe bad reveal, headshot.
Oba işte böyle oynanır. Nice. One out.
One behind.
One.
Vurursun sen kral.
I've got your left side, Jett.
Yeah, it's clear over here.
Yeah.
Bu çocuklar bir şey mi seviliyorlar? Nice, güzel. Oğlum Jett'i sevdim ben Lalis'cim. Jett'i sevdim sen. Çok keyifli. Ne istedi acaba? Wow. Nice shot man.
One C.
You can lock, you can.
Killjoy's B. Nice, last B. I mean, last was the B player. I don't know where he is now. I think he's coming on to you.
I'm gonna pull water, wait, just wait.
Benim burada olduğumu biliyordu o, biliyordu. Breach'i vurduk ya. Bir de smoke'umuz oldu mu okeyiz.
Deadlock.
Nice.
I've got A.
I'm gonna ult heaven, guys.
Oğlum deşim tam bitti ha.
I'm ulting now.
Büyük risk.
Two.
Allah senin belanı versin. Hemen oraya baktı ya bir de. Yok abi, ben Lotus gibi kontrol maplerinde Clove'umu alacağım ya. Ya şu CT'ye bir smoke atıp onun içinden oynamak falan o kadar keyifli bir şey ki. Onu yapabilecekken yapamamak ajan seçimden dolayı insanı yoruyor yani. Çık oluşum, başka çaren mi var sanki? Adama bir de sıksaydın iyi olurdu. Neyse, güzel aldı. İyi, 5 el bize yeter, 7-5 yeter bize. Yok ya, ben operatör operatör oynamam. Operatör ya, ampute gibi oluyorsun operatörle.
You got one?
Sanki bir uzvun yokmuş gibi bir şey ya operatör.
Coming A hard.
Raise breach on A. On A.
Hop.
Can you smoke? Deadlock as well.
Oğlum smoke dedi, E'ye bastım ha.
105 Omen.
Vallahi billahi.
One C. Killjoy on C.
1 HP.
Falling.
Let's break it together. Nice.
One more. Backside two.
One more. No man.
One more pit, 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 pit.
Drop, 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 drop.
Drop.
Onu vurursunuz. Adam o kadar iyi bir pozisyonda ki şu an sana göre. Oğlum eleman. Oy, bizim Clove'un attığı o one way'e kurban olurum. Güzel. Pe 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 pe. Farkındaysanız Jett'le dünyanın en ortalama oyununu oynuyorum. Ama de güzel, bayağı güzel attı bu arada. Helal olsun. How you live like this? Şimdi çocuklar, asıl şimdi. Oğlum Lotus'ta Sunset, Lotus falan bunlar da Bind, Sunset, Lotus ağır Clove map'i şimdi. Tamam, buralarda da alırım kızımı.
People A.
Go on A.
Çok özür dilerim. Biri kafaya gider dedim lan. Hay uzak mesafe spektrumun amına koyayım ben. Özür dilerim.
Deadlock on A.
Killjoy is low as fuck. Killjoy is low as fuck.
Maybe 1 3.
Yeah, it could be entry. Entry, entry, entry.
Hey, it's safe, safe. They're pushing all A. Nice. Allah'tan o adam öldü. Ölmeseydi kendime intihar 3 set. Nice one. Good shit, good shit. Oh, Allah'tan full ekolarmış hepsi.
I'm falling, I'm falling, I'm falling.
Oğlum Clove'suz o pushları yaparken de bir böyle çıplak sanki böyle şey gibi.
Okay.
Bir sürü aşırı iyi giyimli, çok elit insanın arasında uzvumu sallaya sallaya geziyormuş gibi hissediyorum. Anlayabildiniz mi? Neon, can I take your sheriff, man? Thank you so much, bro. You are the best. Okay, you are the go. Anladınız mı? Küfür etmez misin? Dedem karşı apartmanda uyuyor. Abi çok haklısın, özür dilerim.
Can you try a push on B?
I didn't dash. I was just pushing it. Ha, sorry. You wanted to do it this one.
Yeah.
Ah, sorry for that. Okay. That turret is always on there
Okay.
No.
though. Watch out.
But bro,
Adamın ne dediğini, ne istediğini anlamadım. Ben de bana hesap soruyordu sandım diğer niye öyle bir şey yaptın diye.
Coming in main, coming in main, coming in main, coming in main.
Okay. On my way.
no one C, no one C, no one C.
Smoke love.
Geldim çocuklar, geldim. Get up on my dick.
103 on Omen.
On B.
On B, B.
Omen and Killjoy one hit, both.
O Vandal'ı almak isterim ama. Okay, butter butter I guess.
One's. They're both low. Omen low, Omen low.
Yep. On my way. Yep.
On side ceiling.
Nice.
That's on me.
Last ceiling. Ceiling.
Low. 50 HP.
One B.
Nice. Bir de güzel bir skin. Ay, bu ne güzel bir Vandal. Oğlum çok klas bir Vandal ha. Çok klas bir Vandal değil mi? Nokta cross artı kanları açıkken bu güzel gider. Bir rounda.
Chat, you don't need to be.
It's okay, man. I'm playing rotation.
Deadlock on A.
One on C. Two on C.
Dağınıklar. Okay. Oyuncu. Nice. Harikasın. Çok güzel oldu.
Deadlock is A.
They're pushing in, they're pushing in, yeah. Nice.
One more. Okay.
Nice. Çok güzel round.
Well played.
Çok güzel çocuklarım. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Bu adamın ne oluyor? Yitik artı Jett artı Şerif. Evet ya, bu arada şey gibi. Var ya öyle Illuminati aslında Atatürk'ü öldürüp yerine 1920'de bambaşka birini koydular. Mustafa Kemalist diye birini koydular falan. Öyle Facebook postları var ya salak saçma. Onlar gibi. Irmağı öldürüp Irmaki koydular yerine.
Two on A.
Two, I mean.
Yep. These two.
Nothing C. Yes.
You smoke?
We're smoked off. Bomboş bir skill. O adam her şeyi bomboş attı lan. Sakin olun çocuklar. Sadece sakin olun.
One C. One C. I can't hold C again, B again.
On my way.
It's B, C, C, C.
Kim bilir nereye attı onu ama. C'nin içine attı herhalde ya.
Down side. Side breach ult.
Watch out B, guys.
Flip clone office.
One water.
I'm gonna reveal backside.
Nice. Kill'i ben aldım sandım oğlum. Bizim Clove öyle güzel vurdu ki bana kill bırakmadı kral orada.
One's still one's backside. They're both bent, both bent.
Nice. Last site. Default. Good shit, good shit guys. Harika harika, çok güzel. Oğlum bizim Clove tam ben alıyorum dedim, Clove'um vurmuş. Helal olsun. Eline sağlık. Clove abi. Clove oynatır. Clove oynatır. Kurta sıkarken bize geldi, evet muhtemelen. Alayım mı operatör size?
One hard push A.
Abi gerçi burada operatör alamazsın. Adam bir smoke atıyor.
I need clove.
20 tane şey atıyor herif sana yani. Burada oyunu yapmak mümkün.
You want to push?
Tam aksine.
Yes.
Phantom
They retake.
Yeah, watch out, ne.
oynayacağız.
Just suck here and decay here.
Tam aksine oynayacağız.
I'll just ult.
Abi operatör 20 tane adamların utility'si var benim operatörüme karşı. Icebox hariç operatör burada deneyemem. Lan yedik her şeyi. Ne yiyorum şu anda? Neler yiyorum? Anlamadım bile neler yediğimi. Hoppala. Ben kaçar.
<laughs>
Nice.
B.
On B, on B.
Okay.
He's going back on you, going back on you, going back on you.
He was B main. For you, for you.
He's picking you, picking you.
Yeah, nice. Çok güzel bir roundtu ya. Neye güldü lan o kadar? Ne komik ne var? Nedir komik olan? Söyle biz de gülek. Puşt.
Last kill.
Söyle biz de gülek hele, neymiş o? Hayırdır? İlk defa Jett deniyoruz diye puha diye gülmek. Kaçtın ya direkt. Kaçarım. Bana ne? Op dene. Yok abi yok, para kalmıyor para. Cypher'dan da istemeye götüm yemez şu anda. Operatör şimdi muhtemelen oynayamayacağım çünkü.
On C, on C.
Many more C.
There's 2A, 2A.
Ah be, breach half.
2 C, 2 A.
Can you smoke here?
They're gonna be up A. They're gonna be up A.
Dönecekler A'ya.
Deadlock on A, deadlock on A.
They're not walled on me.
You. You.
Okay.
Ulan o kapıyı açtıklarında keşke... Ben açmadım bu arada, adamlar açtı. O kapıyı açtıklarında keşke bizim Cypher'da kendi cage'in içine ya da smoke'un içine
Deadlock two. It's
Going B, going.
girip benimle birlikte oynasaydı deli olurdu.
B, B, B.
O aferin oğlum ah. Nice. Nice. O nasıl bir crosshair dev gibi ya.
All broken.
Öyle bir artı cross mu olur kral? Çok güzel. Çok güzel. Her şeyi attı adamlara.
Killing, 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 killing.
Adamlara kilitledi. Ay delirdiler adamlar. Great shit. Fade ne yapıyorsun abicim? Adamları delirtti skill atmaktan ha.
Oh, insane.
Çok keyifli bir adam sadece. Bu round over aggressive oynamayacağım ya. Hadi alalım bitirelim şunu.
One on C.
Alright.
C come.
Rotate, you can rotate on.
2A, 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 2A.
Okay. Birinde B arkası bırakırlar.
Yeah, deadlock.
Benim paso B pushlayıp vurduğumu görüyorlar.
Let me play three. I'm blind. What is this flag?
Nice shot.
They're gonna breach out. They're gonna breach out.
Ama nereye breach oldu?
They are going C, going C.
Yeah, in C. Breach is ult.
People on site. Then.
Killjoy is late.
Nice shot man. Nice. Oo, çok yakınmış lan.
Killjoy late.
Bizimki görür sanmıştım. Nice. GG. Thanks for the game guys.
Yeah, c'est long or
Allah'tan. Güzel, rahat bir win oldu Lotus olmasına rağmen. Teknik bir map'te iyi bir sınav verdik Jett'le. Good one. GG. Thanks for the game.
GG.
GG.
Terto agalar. Terto. Bakalım puan kaç harbiden ya? Güncel bir ona bakmak lazım. 13-9 demiştin. Evet. Abi Tekirdağ köfte falan. Aa 289. Lan çünkü biz bu oyunu kazanmadık ki. Bu oyun berabere. Şimdi 300 puan maçı. Şimdi 300 puan maçımızı atacağız. Rırım.